Hepinize merhabalar arkadaşlar. EBUBEKİR SARIGÜL kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber PES 2021 oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Ensar var. Hoş geldin Ensar.
Hoş bulduk reis.
Abdullah var. Hoş geldin Abdullah.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar. Ensar'la birlikte oynayacağız bugün. Abduş'la birlikte belki daha sonralar oynarız.
Altı aşağı.
Aynen. <laughs> Çünkü aynen.
<laughs>
Ben yenilirsem Muslera'yı sileceğim. Ensar yenilirse kimi silecek?
Neuer.
Evet, Ensar yenilirse Neuer'i silecek. O zaman hemen başlayalım.
Çok adaletli gerçekten.
Evet arkadaşlar, dakikayı ayarlıyoruz şu anda. Hemen ben dakikayı ayarlayayım. Tamam, 6 dakika olsun. Uzatmalar ve penaltıları açtım.
Uzatmalar
Gece zaman dilimini oynuyoruz. Ensar'ın kadrosunu size şöyle bir göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi 4-3-3 diziliminde oynuyor. Kalede Neuer var. O zaman hemen ben başlaya bastım. Onaylaya bastım. Kalede Neuer var. Ensar'ın benim kalede de Muslera var.
Başarılar reis.
O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başladık. Forlan.
Başarılar reis.
Sana da başarılar Ensar. Pau Torres, Sanchez, Bruno Fernandes.
Arkadaşlar önüne bak ya.
İnternet, evet, bugün gerçekten PES'te sıkıntı var.
Bravo falan.
Forlan,
Falan. Rummenigge.
Rummenigge, oradan Bruno Fernandes. Bakın gerçekten yenilirsem Muslera'yı sileceğim arkadaşlar.
Bak gene başlamadı bak.
Ensar da yenilirse silecek.
Neuer.
Sterling. Forlan.
Ben gelmez.
Forlan gelmedi.
Niye bugün çok donuyor oyun ya?
Bugün harbiden oyun çok donuyor yani. Bizim internetler şu an full.
Aynen. Hadi ben senin internetin.
Aynen. Matiatus. Orada Vinicius Junior. Barella. Messi. Vinicius Junior. Şöyle bir ortaya atayım. Orada Sterling'e gelsin. Sterling'den tekrar aynı yere. <laughs> Böyle bir şey yaptım, taktik. Vinicius Junior'a golü attık.
Bunu vursa gol.
<laughs> Ben golü oldu zannettim.
Neuer.
Neuer tuttu mu? Nasıl tuttu oğlum?
Evet.
Tutamadı. Arkadaşlar bu arada yaklaşık bir 30 like gelsin, yeni video atacağım.
Yine ben de.
Aynen, yine sen de gelebilir.
Ben kanal açmam vazgeçtim. Benim kanalım tutmadı.
Bir de şöyle yorumlara hangi oyun videosunu istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Mesela PUBG olabilir. Her türlü oyunları yazabilirsiniz bu sefer. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Bu arada Rummenigge Muslera. Kaleci Muslera.
Niye oyun oynuyorsun oğlum?
Evet, oyun bugün harbiden. Muslera. Forlan. Evet arkadaşlar, tekrardan başlattık. Affedersiniz, daha demin bir sıkıntı oldu. Pau Torres. Sterling. Sterling. Forlan. Forlan. Of ya abi, bugün çok donuyor ya.
Ya boş ver.
Olmazsa o donma. Vieira. Sterling. Ben buradan denerim. Ne bileyim.
Girme.
<laughs> Yani Muslera'yı da kaybetmek istemiyoruz. Yani Neuer'i de kaybetmek istemiyorum. Ne de olsa Ensar'ın kalecisi benim kalecim sayılır.
Benim bir tane kalecim var da söylerse şimdi söyledim. Yoksa herkes bana arası var.
Senin kalecin kim? Volkan Demirel eski.
Yok lan.
Şaka yaptım şaka. Ensar'ın kalecisi Altay var. Altay Bayındır. Tabi istiyorsanız öyle bir videoda çekebiliriz Stanley'dan. Altay Bayındır. Yani eğer benim Muslera silinmezse. Değil mesela senin Altay'ın var.
Yok lan ben olsun.
Var var.
Ha, oğlum.
Şey diğer kadronda var ya.
Ha doğru öyle kadro.
Wagner. Hemen 31.
Benim lan.
dakika. Pau Torres. <laughs> Pau Torres. Evet arkadaşlar. <laughs> Orada faul oldu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bu arada gol alabilir. 99 Matius iyi vuruyor. 99 bak.
Nasıl vuracaksın oradan oğlum? Vuramazsın.
Bulma.
Bence buradan gol atamazsın. Çünkü orta sahaya yakın böyle.
Ben yaptım ya 99 vuruyor.
Atamazsın. Şu donmaz donma olmasa. Muslera var kalede koçum. 87'lik.
Muslera kim ya?
86'lık herhalde. Muslera. Biraz bekledik.
Muslera. Muslera mı Pena mı? Pena.
Peyna. Yeni geldi çünkü canlı yerime.
Ama Kayseri maçındaki 7 gol atabilir.
Obo Sterling. Sterling.
Oo.
Sterling. Ben buradan gidelim Sterling'de.
Gol gol. Oo.
<laughs> Vallahi bilmiyorum nasıl vurduğumu da öyle gitti bir anda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu anda. Evet Neuer.
Ekran değiştirsene ya.
Hızlı ol biraz.
Çok kötü yarattım.
Evet çok kötü yere attın ama ben de oraya atacağını düşünmemiştim. Ben oyuncuların önünü tutmuyorum.
Abi olmuyor.
İzin veriyorum. Fagner. Matatus, Matiotus, Matiotus herhalde.
Matius.
Matius. Muhammed Salah. Rice. Oradan Rummenigge'ye gelmedi. Sterling. Sterling. Forlan gelmedi yine Forlan'a. Van Dijk. Sanchez. Koş Sanchez. Tamam. Taça gitti.
Emre abi.
Sterling. Forlan.
Uy acı gol.
Yalnız faul. Yine faul. Hemen kullan. Hemen kullan. Hemen kullan. Tamam. Teşekkür ediyorum bana attığın için.
Yanlışlıkla attım.
Teşekkür. İnşallah offside yoktur. Offside yok mu? Nasıl offside var ya?
Var var var.
<laughs> Kardeşim yok offside ya. <sighs> Offside yok harbiden ya. Ne bileyim ya. Forlan.
Valla GKG falan.
Vieira. Evet arkadaşlar biz hemen ikinci yarıya başlayalım.
Yine
Oyuncularımızı falan değiştirelim. Yeni transfer, yeni aynen sürpriz oyuncularımız gelecek.
ikinci yarı sürpriz oyuncu geliyor.
Evet arkadaşlar şimdi yeni kadrolarımız. Ensar kim almış bakalım. Kim aldın Ensar?
Bekle.
Ben Forlan yerine Haaland'ı aldım. Ve Messi yerine de Bakasetas'ı aldım arkadaşlar Trabzon'dan. Çok güzel pas.
Ben de Emre Salah yerine Emre Kılıç.
Bakasetas. Emre Kılınç yerine Muhammed Salah. Yani tam tersi. Muhammed Salah yerine Emre Kılınç almış.
Matius yerine Hacı.
Haaland. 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 İşte. Neuer gidiyor. Bugün Neuer gidecek. Değil mi Abdullah?
Evet.
Aynen.
Öyle gözüküyor.
O da bizim yorumcumuz. Değil mi?
Evet.
Ercan
<laughs> Emre Kılınç. Emre Kılınç'ın canlı yerim.
İki taraf da birbirini zorluyor.
Evet arkadaşlar, zorluyoruz birbirimizi.
Benim kardeşim.
Bakasetas. Rashford'a doğru geldi. Bakasetas. Trabzonlu. Emre Kılınç zaten biliyorsunuz Galatasaray'da oynuyor. Vinicius Junior.
Ama kötü ya.
Vinicius Junior.
Sivas'taki gibi değil.
Neuer. Kaleci Neuer.
Sivas'taki. Emre Kılıç Sivas'taki gibi değil, çok kötü.
Evet değil, onu biliyoruz. Arda Turan da öyle mesela. Barcelona'da Galatasaray'a geldikten sonra her şey değişti. Tüm futbolcular öyle oluyor genelde <laughs> Galatasaray'a geldikten sonra.
Ben sana kime düşecek?
Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar like atsın. Fenerbahçeli olanlar da abone olsun. Bunu diyorum.
Fenerbahçe'nin yardım.
Bakalım sayımızı görelim.
Beşiktaşları düşlüyor.
Yok. <laughs> Beşiktaşlar da yorum atsın. Hadi bakalım. Bakalım kaç kişi.
Bütün takım işte niye yapsın ya?
Dur. Trabzonsporlular da
Her şey.
Hep
paylaşsın.
Kim paylaşacak Trabzon.
Biraz harbiden bugün oyunda sıkıntı var. Taşa gitti top.
Top bana sarmış.
Atamam. Tamam, şaka yaptım. Şöyle bir hemen. <laughs> Oğlum Bakasetas. Bakasetas, Neuer. Barella. Ben vururum.
Faysal.
Vuramadım, bana gelmedi. Lewandowski'den açtı.
Ben demeyin.
Pau Torres. Pau Torres ileri attım.
Offside yok.
Offside falan yok. Var. Offside varmış. Oradan offside olmaz ya.
Olur.
Vermesin.
Çağrım 14 ya. Çavuş ya.
Evet, devam ediyoruz. Neuer tekrardan. Sterling'e doğru gelecek mi? Gelmedi. Rice.
Ya bu çok... Ana bir dakika, ben ne zaman güzel bir şey dedim.
Tamam, ben hemen devam ediyorum. Bakasetas. Rashford. Rashford gidecek bence Neuer'e. Gol atamadın daha. Neuer gidiyor mu? Neuer gidiyor mu?
Benim iyi kaleci.
Neuer bence gidiyor.
Senin benim iyi kaleci
Aynen, Neuer gidiyormuş gibi geldi bana sanki. Neuer gidiyor. Neuer gidiyor. Rice. Sanchez. Arkadaşlar biz biraz ilerlesin, o zaman geri geleceğiz.
Baş.
Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Fagner, Emre Kılınç. Biz taç oldu daha demin. Pau Torres. Bakalım Ensar gol atabilecek mi yoksa gidiyor Neuer. Barella ikinci golü de atayım ben. Bari en azından garantileyelim.
Ya Faysal gol atmadı biraz sonra.
Rice. Upamecano.
Faysal alırsın.
Hayır ya.
Adamsın Faysal.
Hayır, atamazsın. Emre Kılınç.
Oyna içeriye.
Emre Kılınç.
Vurdu.
Hayır. Hayır. Yes. Neuer %100 bence garanti artık gitti.
direkt vursaydı gol olabilirdi.
Değil mi Abdullah Emre Balkaya? Neuer gitti sence?
Neuer gitti gibi gözüküyor.
Aynen öyle.
Bu arada pas vermeseydi gol atabilirdi.
Evet. Belki oradan vursaydı direkt ben gol olabilirdi.
Mükemmel analiz.
Haaland gelmedi. Van Dijk direkt ben aldı oradan. Neuer gitti gibi geldi bana.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum ne yaptığımı. Haaland.
Ya Neuer. La. Ya ya.
Rashford'a doğru geldi. Rashford. Gol! Neuer'e görüşürüz diyor Rashford. Görüşürüz Rashford. <laughs> Tam tersi.
Ya hatayı gördüm.
Görüşürüz Neuer diyecektim. Yanlış oldu.
Gördün mü hatayı, izleyin.
Evet, gördük.
Yapacak bir şey yok.
Bir şey diyeyim olmayacak.
Artık gitti. Neuer.
Son çare denemeler. Artı 2.
Neuer gitti. Bizim Muslera tekrar devam ediyor. Eğer Muslera zaten demiştik, Muslera gitmezse Ensar'la yeni bir video gelecek dediydim. Altay Bayındır'lı video gelecekti. Onu da unutmayalım. Neuer. <laughs> Evet, onun az kalsın kaptırıyordu.
Onu da yiyordum.
Ve şu anda Neuer gidiyor.
Ve
Görünüşe göre Neuer gidiyor.
şimdi göstermeyeceğim değil mi?
Göstereceğim. Ensar'ın şu anda Neuer'e gittiğini ben size çekip atacağım. O zaman Ensar Neuer'i siz. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz Noyem. Görüşürüz.
Siliyoruz şu anda Neuer'i.
Ona bayağı gibi yiyor.
Evet, 7810 GP veriyor.
<laughs>
Sil hemen. Serbest bıraka bas.
Noyer.
Hadi bas.
Kader bize yine bıraktı. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar ve Neuer gitti.
Ve
Evet, gördüğünüz gibi. Neuer'siz bir kadro. Evet arkadaşlar, şu anda videomuz bitti. Ensar'ın Neuer gitti gördüğünüz gibi.
tebrik ederim.
Tebrik ediyorum ben de. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Yorumlarda hangi oyunların videosunu istiyorsanız yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. 30 abonede yeni video gelecek.
Goodbye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.